Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Doğduğun Ev Kaderindir dizisini seviyor, finali olmasını istiyorsanız, ayrıca Zeynep Barış'a evet desin diyorsanız da videomuzu beğenin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Barış'ın Zeynep'e evlilik teklifi yapması hepimizi şaşırttı. Ama hepimiz eminiz ki Zeynep hala Mehdi'yi seviyor ve hala onu unutamadı. Hem bu yüzden hem de Özlem'in laflarından dolayı ona evet demeyecektir. Ama bir de Barış'a zarar gelmemesi için de asla Barış'a evet demeyecek. Ama içinde kendisiyle savaşacaktır. Öte taraftan Benal ise artık Mehdi'nin yaptıklarını kaldıramayıp boşanmak istedi. Ama Mehdi Zeynep'e yaptığını Benal'e de yaptı ve onu odaya kilitledi. Aslında Mehdi'nin terk edilme korkusu var. Bu yüzden de terk edilmeyi kaldıramıyor. Mehdi önümüzdeki bölümde artık babasının peşine düşecek ve babasıyla ilgili bilgiler ortaya çıkaracaktır. Nuh ise artık Cemile ile sorunları büyüyecek ve onlar da Mehdi yüzünden ayrılma noktasına gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.